Herkese merhaba. Arkadaşlar şambali yapacağım ama bize kadar yapacağım. Ölçülerim de ona göre olacak. Şimdi şöyle bir şey, dediğim gibi bize kadar yapacağım. O yüzden yarım paket, yarım paket irmik. Bakın bu yarım kilodur. Ben bunun iki yüz elli gramını alacağım. Göz kararı da alabilirsiniz. Şimdi ölçü şöyledir. Koyduğunuz irmiğin yarısı kadar şeker, toz şeker. iki yüz elli gram irmik koydum. Tekrar tarayı alıyorum. yüz yirmi beş gram da şeker koyacağım. Tamamdır. Bunu sütle yapabilirsiniz, yoğurtla yapabilirsiniz. Ancak gerçek sokakta yapılan bir şambali mutlaka suyla yapılmalı. Bir pakette kabartma tozu koyuyorum. Şimdi bu kuru malzemeyi baştan bir birbirine karıştıracağım. Artık terazinin üstünden alabiliriz. Tamam, şimdi su ekleyeceğim. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Şimdi bir bardak döktüm. Bir bardak da yanıma aldım. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Şimdi şu kıvamda cıvık bir hamur elde ettik. Bakın hamurun kıvamı bu. Bunu bırakacağım, dinlenecek. En az beş altı saat dinlenmeli. Ki bu arada irmik suyu çekip şişsin. Bunu bunun içinde de dinlendirebiliriz. Tepsisinde de dinlendirebiliriz ama ben tepsisine almayı tercih ediyorum. Tepsinin altını böyle önceden yağladığınız bir peçeteyle her yerini güzelce yağlayınız. Yapışmayı önlemek için, başka bir şey için değil. Ben bitkisel yağ kullandım. Arzuya göre bu tereyağı da olabilir. Tepsinin altına eşit olarak dağıtacağım. Tamam, şimdi bu dinlenme işi bittikten sonra üstünü iz yapacağım. Fırına atmadan evvel fıstık veya badem ne varsa.
Dünden beri dinleniyor. Şimdi üstüne iz yapmak lazım. Şöyle iki. Şimdi bu izleri üstüne yapıyorum. Ee, bunu normalde fıstıklı yaparlar. Ama ben bademli yapacağım. Bademi daha çok seviyorum. Yerli badem özellikle. Tadı daha yoğundur. Şimdi bunu sıcak su çekeceğim üstüne. Daha önce badem soymakla ilgili bir video yapmıştım. Şimdi buradan çıkardığım bademler ıslak olacak, kurulamayacağım. Tepsiye ıslak konmalı. Eğer kuru badem koyarsanız fırında yakarsınız bademleri. Bademlerin yanmaması için şey olması gerekiyor. Biraz daha bekleteyim, yumuşasınlar. Şimdi bunların üstüne birer tane ortalarına. Tamam, şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına atacağız. Fırına atmadan evvel şerbetini hazırlayacağım. Ki o fırından çıkana kadar sherbet soğusun. Şimdi sherbet için bir bardak şeker, bizim tepsi küçük yetecektir. Hatta fazla bile geleceğini düşünüyorum. Aynı bardakla bir bardak da su koyuyorum. Malzeme miktarı az olduğu için bir de çeyrek limon sıkacağım sona doğru. Şimdi sherbet kaynıyor. Şuradan çeyrek limon. Limonlar da enteresan. Aynen onlar gibi. Artık insanoğlu mu yaptı? Şöyle bir karıştırıyorum.
Ve altını kapatıyorum. Kenara çekiyorum, soğusun. Üstü böyle kabuk bağlayıp renk almaya başlamış. Ee, o yaptığım izler var ya. Şimdi o izleri aşağıya kadar keseceğim. Böylece hem ısı aralardan aşağılara kadar işleyecek, hem de şerbeti dökerken daha rahat edeceğim. Baştan kesip koysaydık dilimler tekrar birbirine yapışırdı. Onun için bir on dakika kadar pişirip fırında üstünü takip edin. Ne zaman böyle rengi değişmeye başladı, o zaman bu işlemi yapmalısınız. Şimdi bu kestiğim yerlerden aşağılara hava gidecek. Böylece daha iyi pişmiş olacak. Bakın o kestiğim yerler pişerken birbirinden ayrılmış. Böylece ısı kenarlardan tabana kadar işledi. Şimdi şerbetini vereceğim. Biri soğuk, biri sıcak olacak. Dolayısıyla bekliyorum aşağıya çeksin. Ondan sonra tekrar vereceğim. Tamam, şimdi kenara alacağım dinlensin diye. İyice şerbetini çeksin. Kendine gelsin, soğusun. Ondan sonra tadına bakacağız. Evet, şimdi bir tane çıkarmam gerekiyor. Tepsi de hareket ediyor, yapışmamış. Güzel. Bunun satıcıları bunu böyle çıkartırlar. Evet, ben de çıkarttım. Bakalım o sokaklarda yediğim kadar iyi yapabilmiş miyim? Yüzümün şeklini görmeniz lazım. Şerbeti biraz fazla kaçmış. Yani şu aşağıdaki göllenme olmaması lazım ama hepinizin bunu deneyip yemesini tavsiye ediyorum. Şu anda hala ılık. Soğuyup böyle birkaç saat sonra çok daha lezzetli hale gelecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.